Herkese merhaba. Bugün size finansal piyasalardaki ratio'lardan bahsedeceğim. Yani işte karlılık oranlarını hesaplayan, ne kadar yatırım yaptığınızda size ne kadar kar getiren sistemlerden ya da time value of money dediğimiz bir sistem. Yani paranın zaman içerisindeki değerinin nasıl hesaplandığı ile ilgili yapılardan bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz nakit her zaman için cash her zaman için iyidir derler biliyorsunuz. Nedeni şudur. Yani bunu zaman içerisinde paranın değer kazandırılabilecek şekilde bir finansal enstrüman olarak kullanabilmesinden kaynaklanıyor biliyorsunuz. Şimdi time value of money, yani paranın zaman içerisindeki değeriyle ilgili isterseniz internette çok fazla veri var. Bunlarla ilgili oturup çalışmalar yapabilirsiniz. Yani bunları okumanızda ve öğrenmenizde, finansal olarak öğrenmenizde fayda var. Bir de bunun yanında ratio'lar var. Yani ratio'lar dediğim işte bu konuda hizmet veren çok fazla şirket var. Yine ChatGPT'den bu konuyla ilgili faydalanabilirsiniz. Açın işte finansal ratio'lar nedir, Sortino ratio nedir? Ondan sonracığıma işte Sharpe nedir, Treynor nedir, Calmar nedir, Information Ratio nedir, Jensen's Alpha nedir, Omega Ratio nedir? Ben bunları size yine Telegram grubundan bu ratio'larla ilgili bütün ratio'ları bir arada görebileceğiniz sistemin kodlarını göndermiş olacağım. Pazar günü göndermiş olacağım. Şimdi açıkçası sazan sarmalı ve ratio'lar ne demek? Birazcık size ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi bunun adını ben koydum sazan sarmalı derken böyle bir isim koydum ben buna. Bu sazan sarmalını size şu şekilde izah etmek istiyorum. Şimdi bakın. Şunu bir kapatalım. Şunu bir şu şekilde getirelim. Şimdi sazan sarmalı dediğim yapı, bakın fiyatın şuradaki yapısı. Şu, şu yapıların adına sazan sarmalı diyorum ben. Şimdi bakın burada şu şekilde ve şu şekilde bir yapılar meydana getiriyor. Şimdi bunu tam olarak algılamanız için şimdi fiyatı şöyle küçültelim. Grafiği iyicene küçültelim. Şimdi bakın bütün bütün bu tarz yükselişlerin hepsinde şöyle bir yapı görürsünüz. Bakın aşağı doğru gelen ve arkasından sonra bu şekilde gelip yukarı doğru vuran bir yapı. Örnek veriyorum. Başka bir tanesini açalım. Bakın sazan sarmalı bölgesi. Gördünüz mü? Şurası sazan sarmalı bölgesi. Bakın yine burada fiyat yukarı doğru gitmeden önce bakın şurası bir sazan sarmalı bölgesi. Şurada yine bir sazan sarmalı bölgesi var. Şimdi devam edelim. Bakalım. Havayı açalım. Bakalım. Şöyle bir küçültelim. Nerede bu? Bir saatlikte bakalım. Sazan sarmalı bölgesi neresi? Bakın şurası sazan sarmalı bölgesi. Şimdi bu yapı nasıl görülür? Nasıl alarm haline getirilir ve siz artık boğa sezonunda bununla çok fazla karşılaşacaksınız. Yani dediğim gibi bu yapı hemen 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 bütün emtialarda bunu göreceksiniz. Farklı farklı zaman dilimlerinde. Bazen bir saatlikte, bir dakikalıkta, bazen beş dakikalıkta, bazen dört saatliklerde bu zaman dilimi içerisinde bu sazan sarmalı yapılarını göreceksiniz. Şimdi bu şöyle bir özelliğe sahip arkadaşlar. Bunu nasıl göreceksiniz? Nasıl bir alarm haline getireceksiniz?
Bununla ilgili bir takım bilgiler vereceğim. Şimdi özellikle şunu söylemekte fayda var. Yani bununla ilgili bir sıfır pointinden bahsetmiştik size öncelikle hatırlıyorsanız. Bir, bunu bulmanın yollarından bir tanesi budur. Yani burada bir sıfır pointi var, gördünüz mü? Bu zero point'in yukarı attığı kısım. Yani fiyat burada sıfır point'in üstüne kalmaya başladıktan sonra fiyat hareketle bakın yukarı doğru hareket eder. Ondan sonra gelir sazan sarmalı içine alır ve buradan yukarı vurduğu gibi gider. Bunu ben hepsinde görebilirsiniz. Özellikle yeni çıkan emtialarda. Bakın sıfır bölgesi yine bu sıfır bölgesinin üstüne atıyor. Sazan sarmalının içine alıyor. Yukarı yönlü hareket ediyor. Tekrardan bir sazan sarmalı yapıp tekrardan içine vuruyor. Şimdi e, yine başka bir emtiadan bakalım şuradan. E, başka bir tane Ava'yı açalım mesela gene. Bakın sıfır point, sıfır point'in bu sefer ne yapıyor? Bakın altına atıyor. Ama bu sefer daha da fazla bir sazan içeri alıyor. Yani bakın burada bir içeri alıyor. Bir sazan sarmalının içerisine çekiyor. Tekrardan yukarı yönüne atıyor ve fiyatı yukarı doğru çekiyor. Şimdi bunları bulmanın çok basit yolları var. Bunlardan bir tanesi iki yüzlük ortalama ama iki yüzlük ortalamanın altına ve üstüne çıktığında bunlar tabii ki insanları yanıltır ama boğada bunları çok göreceksiniz. Özellikle yeni çıkmış olan emtialarda bunları çok fazla göreceksiniz. Şimdi ratio'lar asıl işte burada devreye giriyor arkadaşlar. Ratio'lar nedir? Aslında bir finansal piyasa için birçok ratio üretilebilir. Yani sonuçta benim de yazdığım kendi ratio'larım var biliyorsunuz. Bunları kullanıyorsunuz vesaire. Bakın burada çeşitli yöntemlerle hesaplanmış ratio'lardan birkaç tanesiyle ilgili örnek yapalım. Örnek verelim bakalım. Şimdi burada finansal ratio'larda yani bize bu bölgeleri gösteren ratio'lar var. Bunlardan bir tanesi alfa ve beta değerleri. Yani siz alfa ve beta değerlerinin ne olduğunu gidip şeyden internetten araştırabilirsiniz. Hoş bu kodların içerisinde bunların ne işe yaradığını gösteriyor. Biz daha önce size Bitcoin ile ilgili bir tane şey vermiştik biliyorsunuz. Bir ratio vermiştik. Yani orada neye hesaplıyorduk? Bir Bitcoin'e göre performansı daha yukarıda olan bir şeyi hesaplıyorduk. Öyle değil mi? Emtianın performansını hesaplıyorduk. Yani Bitcoin'e göre ne kadar yukarı ya da ne kadar aşağıda performans göstermiş bunu hesaplıyorduk. Bunları ne şekilde hesaplayabiliriz? R S I'yi kullanarak hesaplayabiliriz. R O C kullanarak hesaplayabiliriz. Money Flow Index olarak kullanarak hesaplayabiliriz. Yani Money Flow Index değerini yukarı kestiği, Bitcoin'i yukarı kestiği emtialarda bir performans olacağını düşünebiliriz. Ancak şimdi piyasalarda tam olarak yani piyasa kadar volatil olanlarla piyasa kadar volatil olmayanlar ve piyasadan daha fazla getirisi olanlar ve daha az getirisi olanlar ve bunların zaman içerisindeki değerlerine baktığınızda karşınıza işte bu ratio değerleri çıkar. Bunlarla ilgili hizmet veren çok fazla şirket vardır. Yani bir portföy yönetilirken aslında benim portföyümde örnek veriyorum on beş tane yirmi tane emtia var. Şimdi ben bu on beş tane yirmi tane emtia da kendi içerisinde alfa ve beta değerlerine bakarak hangisini satmam hangisini almam gerektiğini karar verebilecek bir pozisyona getirir alfa ve beta değerleri. Yine bunlar gibi Sortino gibi, bakın burada daha önce de bahsettiğimiz gibi Calmar gibi, Treynor gibi, Sharpe gibi, Omega gibi birçok ratio vardır ve bunlar aslında şirketler tarafından hizmet olarak sunulur. Yani siz bir portföyü o şirketin içerisine eklersiniz. Bu, bu ratio'ları hesaplayarak işte hangi emtianın çıkacağını, hangi emtianın gireceğini bu şekilde bunları hesaplarını yapabilirsiniz. Şimdi bu yapı içerisinde baktığınızda yine sıfır pointi üzerinde baktığınızda bakın gördüğünüz sıfırın altında hareket eden ve yukarı yönlü kırılan, arkasından burada sazan sarmalı içine alan ve arkasından fırlayan bir yapı var.
Dediğim gibi bunları içinizde kodlayan arkadaşlar var Telegram grubu içerisinde. O sıfır point'inin üzerinde geliştirmeler yapabilirsiniz. Yani bunları bir alarm sistemi haline getirebilirsiniz. Oradan Telegram'a gönderebilirsiniz. Kendi aranızda paylaşabilirsiniz. Bu, bu tarz çalışmalar yapabilirsiniz. Yine alfa ve beta değerlerinde bakın. Sazan sarmalı bölgesi gördüğünüz gibi. Şurada alfa ve beta değerlerini bakın. Şurada alfanın aşağı doğru çekildiğini ve tamamen yukarı vurduğunu görüyorsunuz. Şimdi alfanın tam bakın bu, bu mumda değil, bakın bir önceki saatlikte gördüğünüz gibi alfanın longa geçtiğini görüyorsunuz. Şimdi özellikle boğa sezonlarında çok fazla bu kayıp kazanç oranlarının, yani toplam kayıp kazanç oranlarının negatifte olanlarının pozitife doğru hareket ettiğini görürsünüz. Yani baktığınızda birçok emtianın, örnek veriyorum X R P zaten hep sıfır point'in üstünde hareket eden bir emtiaydı biliyorsunuz. Orada konsolide olan bir emtiaydı. Bunun gibi bir Gala gibi birçok emtia var. AVAX gibi bakın bu emtialarda henüz, e, henüz yeterli yükselişler olmadı. Yani bunlar henüz bir higher high noktasına kadar ulaşmadı. Yani bu ne demek oluyor? Aslında önümüzdeki yıl içerisinde bir umut ışığı oluşturuyor diyebiliriz aslında. Boğa sezonunun devam edeceğini söyleyebiliriz. Bunu ratio'lar üzerinden de bakabiliriz. Yani sonuçta bunlar henüz bir higher high e, yapmış durumda değiller. Yani onlar için evet güzel ralliler yap-, yaptılar. Güzel yükselişler yaptılar. Ancak henüz daha birçok emtiada henüz bir higher high e, noktalarını göremiyoruz. Özellikle yeni çıkan emtialarda bakın. Bunları teker teker analiz ettiğinizde halen negatifte bulunan emtialar olduğunu görebilirsiniz. Şimdi siz ağırlıkta açıkçası, yani özellikle spotta işlem yapan arkadaşlar için olabildiğince pozitif alanlarda kalan emtialarda işlem aramanızda, bunlarda alım e, yapmanızda ve bunlarda e, bekleme yapmanızda fayda var diye düşünüyorum. Örnek veriyorum, geçmişten gelen, yani işte e, çok eski zamanlardan kalan emtialar var biliyorsunuz. Bu emtialarda özellikle şey arayabilirsiniz, trade arayabilirsiniz. Yeni çıkan emtialarda sıfır point'inin üstüne atmış olan emtialarda arayabilirsiniz. Şimdi baktığınızda birçok, burada gördüğünüz gibi çok fazla emtia var. Örnek veriyorum, yani bir spot listesine girdiğinizde yaklaşık beş bin altı bin adet işlem yapılacak emtia var. Yine vadeli tarafta nereden baksanız dört yüz beş yüz tane emtia var. Şimdi bu kadar emtia içerisinde ne yapmanız gerekiyor? Şimdi bu emtialar ne yapacak? Sıfır point'in üstüne atacak. Evet, bir long pullback, long pullback, long pullback. Yani her seferinde bir yukarı atacak, bir pullback hareketi yapacak, ondan sonra yataya saracak. Ama long pullback, long pullback, long pullback şeklinde bir geri çekilme hareketi yaparak rallisine devam edecek birçok emtia. Bu aşamadayken, yani bu seviyedeyken bu ratio'ları göz önüne alarak hangi emtialara yatırım yapmanız gerektiğini, özellikle günlük trade eden arkadaşlar da, şimdi sen tutuyorsun, ne yapıyorsun? Günlük trade ederken bir tane emtia seçiyorsun ve bu emtia üzerine long short arıyorsun. Bunun kadar aptalca bir şey olamaz çünkü sebebi şudur. O sırada ratio'su yükselen diğer emtiaları kaçırıyorsun demektir. Bu nedenle panellere ihtiyacınız var. Bu nedenle tek e, emtia üzerinde trade etmemenizde fayda var. Çünkü paranın zaman değeri denen kavramı çok iyi algılarsanız, devamlı aynı emtianın zaman değeri üzerinde bir fiyat hareketi kolluyorsanız paranız zaman içerisinde para kaybedecektir. Yani demek istediğim şey şu: vadeli mevduatlar da buna dahildir.
E, işte fonlar da buna dahildir. Her şeyin bir ratio'su vardır ve bu kayıp kazanç ratio'su tüm emtialarda dönem içerisinde değişir. Kimi zaman pozitife geçer, kimi zaman negatife geçer, kimi zaman yatay seyreder. Sizler bunun pozitif tarafındaki olan emtiaları bulmak, yakalamak ve bunlar üzerinde işlem almak zorundasınız. Bunun başka bir yolu yoktur. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar ratio'larla ilgili. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.